Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Y sesiyle ilgili bu metnimizi okuma çalışması yapacağız. Gösterdiğim kelimeleri benden önce okumaya çalışın.
Ayla, Ayla, elini yıka. Ayla, yemek ye. Ye, Ayla, ye. Ayla, oyun oyna. Mutlu, mutlu oyna. Yaren ile oyna.
Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.